I find a way to block it. I go la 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 la.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
There's no hope hiding, no chance concealing what
Aa, daha baştan öleceğim lan. Daha videoya girdim, az sakin ya. Evet, bugün Piper versus Brock yapacağız.
I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past.
Aynen. <laughs> Ne olduğunu anlayamadım. Daha videoya... Neyse. Bizim takım inşallah iyi oynar. Çünkü ben taşıyamayacağım takımı, belli. Zaten telefonda kasıyor. Şu an tek ben öldüm. O da benim noobluğum. Şu an mükemmel bir V S var. Ortayı Brock'lar tutmuş. Bu avantaj. Ama Piper'ların da avantajı var. Çalıya girince fena vuracakları için. Bu arada Mezici'yi araya aldılar. Burada Mega Şövalye ile Yasin kapışıyor. Tamam. Bizimkiler aldı. üçe bir, tamam. Brock'lar kazandı. Aynen. Evet. Kaçtı. Maçı uzatıyor ya. İlla uzatacak. Ama belki aldı. Aha, ikisi de aksesuar ve güm. Evet, ikinci roundda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci rounda geçtik. Ya daha başlar başlamaz yapmayın ya. Şuraya baksana abi, yok. Ben öldüm. Allah'ım ya, hiç, hiç iyi değilim keskin nişancıda. Aha, öldürdüm. Hiç iyi değildim sorsan. Bir, iki. La ben olayı unuttum. Direkt ortaya daldım ya. Biz şu an üç kişi birleştik de. Şunu araya... Ben batırdım. Hiç oynayamıyorum.
Öldürdüm. Tamam, sıkıntı yok. Birbirimizi vurduk. Ben iki kill aldım yani. Ben ona bakarım. Takımım için iyi şey yaptım. Şu an zaten Brock'lar geride de dört kaç yük yapmış lan o. Neyse zaten ölecek diyeceğim de şu an dörde iki şansları yok. Tek kaldı. Ama belli olmaz. Belki çevirir de zor yani. İmkanı yok. Onu yaptın da ne oldu? Öldü. Aynen. Piper'lar bu roundu da kazandı. Zaten belliydi yani. Neyse benim takımım kazanıyor. Evet. Üçüncü roundda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an üçüncü tura geçtik. Ben bu arada yanlış yıldız gücünü seçtim. Diğerini alacaktım. Diğeri bence daha iyi yani. Ama çalı yoksa iyi. Şu an arada kaldım ve öldüm aynı. En azından bir atış daha deneseydim. Üç Brock'un arasında kalmak da zaten. Yine izleyelim. Ama Piper'ın şansı yok bu sefer. Cidden zaten arada kaldı. Aksesuarla zaten bitirdi. Bizim Piper'lar burada. Şans. Bizim bir iki, iki vs yok kaç? beş vs iki o hiç ölmemiş buna. Ha, bir gitti. Bir tamam. Time iki ölüme gidiyor. Boş öldü. Mükemmel bir vuruş. Ulti mükemmel geldi ama mezeci kaçtı. Mirhat arada. Mezeci kaçamamış. Mirhat bakalım iki vs bir alabilecek mi ama sanmıyorum, alamaz ya. Çünkü fazla yükleri var, aksesuar attı ve G G aynen. Evet arkadaşlar, üçüncü rounda geçtik.
Yine Brock olduk. Bir el değişiyoruz. Artık kim kazanırsa. Yani eşit yani. Oynayışa göre değişiyor mu bilemem ama. Değişiyoruz herhalde. Şu an bu map'te Piper'lar daha çok avantajlı bence. Ama sıkıştıralım yani. Sıkıştırırken ölmeyeyim de. O çalı da çok vuruyordu değil mi? Selamun aleyküm. Yanlışlıkla vurdum. Selamun aleyküm. Oo, bunlar çabuk eriyor ya. Aa, şurada birisi var diyeceğim ama tamam. Bu niye Brock almış lan? altıya dört mü oynuyoruz biz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen altıya dört. Allah'ım fail.
I said I'm moving too far. Get to glance.
Bende de internet sorunu olmasa zaten.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're
Ama fazladan bir Brock vardı ya. Ama zaten Piper'ın şansı olacağını sanmıyordum. Yine yenecektik. Neyse, üçüncü turda görüşürüz.